Merhaba arkadaşlar. Bugün Zirexs'in Zirexs'in klanına, klanına katılmaya çalışıyorum part bir. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben tabii ki Zirexs'in şey neydi? Klan katılmak için kahraman olmam lazım Free Fire'da. Yani maalesef öyle katılacağım. Bunu part part yapacağım değil de yani öyle gibi gözüküyor. İlk önce bir şeylere bakalım arkadaşlar hemen. Hmm. Hepsini göre bakalım bakalım bakalım. Next level bu, yani ben iki dakikada gelebilirim. Yani neredeyse part level olmayacak bu. Part bir olmayacak yani. Bakalım hadi koş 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 koş. Arkadaşlar hadi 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 hızlanmamız lazım, hızlanmamız lazım. Oğlum benim tabletim ne kadar. Arkadaşlar bu arada yeni tableti geçtiğimi öbür videoda söylemedim.
The young Tatsuya knows how to get things done.
Arkadaşlar yeni tablet aldım artık, hayaliniz hayalinizi alıyorum artık. Uf, arkadaşlar ben arkadaşlar siz Free Fire'da hangi karakteri seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de artık yirmi dokuz abone olduk. Yani abone olanlara teşekkür ederim. Bir arkadaşlar Free Fire veya P U B G, Free Fire, P U B G, Minecraft oynuyorsanız lütfen bana isminizi söyleyin.
First blood.
Ve hanımefendi orada tek düşmanların değil.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Çabuk. Nerede lan o?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu an acayip yavaş oynuyorum. Çünkü kazandık.
Ace!
Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Bunu seçelim.
That's what happens when you meet the business end of my fist.
Nasıl arkadaşlar şimdi bakalım. Hadi koş koş koş. Arkadaşlar Zirexs'in klan, klanına katılmak isterseniz şey en fa en az kahraman olmanız gerekir. Neden? Çünkü bu böyle <laughs> arkadaşlar pardon şarkı yüzünden.
Oraya git.
Alo.
Yardım. Teşekkürler.
Alo.
Yardım!
Arkadaşlar bir sorun oluştu.
Teşekkürler.
First blood.
Aha arkadaşlar. Ben arkadaşlarımı satmam.
Teşekkürler. Yardım!
Arkadaşlar oha oha. Arkadaşlar ben de kendimi öldüreyim daha iyi. Gir. Neyse arkadaşlar.
Yardım!
Double kill. Double kill.
Arkadaşlar bu erkek mi kız mı? Arkadaşlar bu lütfen erkekler erkek giysin, kızlar kızlar giysin ya. Böyle sonra böyle dalga geçiyoruz, şey ölüyoruz ya. Free Fire'da ama Free Fire'da diyorum arkadaşlar.
Bana ekipman lazım.
P U B G'de öyle yok. Öyle imkansız değil de. İşte ben bir ayarlarını açmışım ya. Arkadaşlar şeyim.
Malzeme desteğine.
Okey. Hiç benim eskiden bir tane taktiğim vardı. Going. Ha ha.
First blood.
Yardım!
Şöyle. Arkadaşlar. Sonra Allah.
Double kill.
Aga. Yine mi sen ya? Yine mi sen ya? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Arkadaşlar bu kız ben bezdim ya vallahi.
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
Ben ne kadar değil.
Herkesin H P'sini yeniledim.
Allah. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? He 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 kesin he he. Öyle diyor.
Oraya git.
Arkadaşlar bir tane video da gördüm. Adam şey yapıyor, neydi? Bunun dışına çıkıyor ve sonra şu yukarıya gidiyor. Mükemmel değil mi? Arkadaşlar bir de asla beyler savaş savaş lütfen.
First blood.
Mükemmelim oğlum.
Ama ne
Yardım!
Arkadaşlar nedense herkes bana dalıyor ya.
Double kill.
Açılsın ben. Neyse. Hemen kaybedeyim, hemen de video bitsin arkadaşlar. Bir dakikanın bir dakikayı da geçti ya.
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
Arkadaşlar neyse ben Zirex'in klanını girmeye çalışıyorum. Bu da part bir.
Bana ekipman lazım.
Yani bu şeye kadar sürecek. Hmm, gelene kadar sürecek. Yani lütfen burada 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 etmeyin. Bu ilk daha sesi.
Oraya elin.
Allah aşkına o ne ya? Şöyle.
Yardım!
Oha kardeşim oradan nasıl gördünüz ya?
First blood.
Neyse biz de ölelim de. Bir git.
Düşman görüldü.
Şu oyunda kaç tane kadar? Bir tane bak
Beceri bekleme süresinde.
diyecektim de yok, bir tane bu varmış. Bu bot. Pardon kanka bu.
Double kill.
Hadi koş kardeşim koş.
Double kill.
Başarabilirsin. <laughs> Arkadaşlar artık dediğimiz şey. Aa, üç tane üç tane
Double kill.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
şeyle karşı karşıya kanka. Aha öldü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu da videoyu bitiriyorum. Hadi, hadi bay bay.